Demin söyledim şahane bir konuk diye, zaten şapkasından da anladı. Aslında şapka değil, o bir taç. Ben şapka zannettim. Sonra arada çalıp
Yok taç.
Çok şık.
<laughs> fotoğraf çektirdik.
Arada bir çalıp fotoğraf çektirdi Nasibe Hanım, söyleyeyim ben size sevgili seyirciler, ama çok yakıştı.
<laughs> Vallahi dur son bir... Çabuk çabuk dediler, teaser girdi, hemen oturduk yerimize. Tamam tamam, yapmayacağım böyle yaramazlıklar. Hoş geldiniz Nihal Çoşkun bizimle birlikte efendim.
Hoş bulduk.
Terapist konuğumuz tabii ki ben sizi baş başa bırakacağım. Çünkü iki enerjisi çok yüksek kadınla program yapıyorum. Çok şanslıyım. Ben burada sadece dinleyici ve izleyiciyim.
Oh, bundan daha iyi nasıl olur? <laughs> Teşekkür ederiz efendim.
Sevgili Nihal Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum hocam.
Ee, özellikle e, duygu, düşünceler hepsi bedenimizi değiştiriyor. Çeşitli hastalıklara neden olabiliyor.
Hı hı.
Hem hastalık oluştuktan sonra hem de oluşmadan önce duygularımızı nasıl kontrol edebiliriz? Duygular bedeni nasıl etkiliyor? Ya da biz bedenimizi duygularla hem e, hasta olduktan sonra hem de hasta olmadan önce kontrol edebilir miyiz? Bize güzel tüyolar verir misiniz, teknikler?
Tabii ki seve seve. Ee, öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Ee, sonsuz ve sınırsız varlıklar olarak her şeyi algılıyoruz. Ve duygularımızın, bizim zannettiğimiz duygularımızın yüzde doksan dokuzu bize ait değil.
Yani,
Yani algılıyoruz. Mesela bir örnek verelim. Ee, diyelim ki üst kat komşumuz kavga ediyor.
evet.
Yukarıda kıyamet kopuyor. Biz onları duymasak bile içimize bir sıkıntı gelir ya bazen. Hı. İçim sıkılıyor, eyvah başıma bir iş gelecek deriz ve gelir. Sonra da deriz ki benim altıncı hissim çok kuvvetli. Hiç alakası yok. Biz onu anında kendimize o enerjiyle çekiyoruz. Aslında orada desek ki bu sıkıntı kime ait?
Güzel.
Geldiği yere bilinçle iade ediyorum dediğimiz an beş on dakika içinde aslında o sıkıntının bizden gittiğini görüyoruz.
Aslında Wi-Fi yayını gibi onun duygusunu kendimizmiş gibi algılıyoruz.
Değil mi?
Algılıyoruz, satın alıyoruz kesinlikle.
Sıkıntı alıyoruz. Hı
Bu e, hastalıklarda da aynı şekilde. Bir de hastalıklarda bir takım hani e, otoritelerin özellikle söylediği bir durum var.
hı.
Ne deniyor? Mesela öfke karaciğeri etkiliyor.
Evet.
E, kendini ifade edemeyen insanların genelde tiroid sorunları, boğaz sorunları olabiliyor.
Boğaz, evet, boğaz ağrı, sonra tiroid başlar.
Şimdi bunu biz duysak da, duymasak da, bu bilgiye sahip olsak da olmasak da evrende bu bilgi var. Tohumu ekilmiş.
Hmm.
Biz bunu algılıyoruz. Ee, burada her neyi algılıyorsak algılayalım, yapacağımız tek şey aslında bedenimiz bizim e, bu realitedeki farkındalığımız. Sadece soru sormamız gerekiyor. Çok mu öfkelisiniz? Bu öfke kime ait? Ee, çok mu sinirlisiniz? Bu sinir kime ait? Geldiği yere bilinçle iade ediyorum gibi. Bir de farkında olmamız gerekiyor aldığımız bilgilerle. Şöyle ki benim ilginç bakış açıma göre bilgiler eğer ki içinde farkındalık ve bilinç yoksa bizi zehirliyor.
Farkında olmadan biz onu bizimmiş gibi kabul ediyoruz.
Evet, zehirleniyoruz aslında bir nevi, kendimizi hem hasta ediyoruz hem öldürmeye, yani ölüme kadar gidiyor bu.
Beddua etmek gibi ya da evet. Hı hı. Evet.
Şöyle bir bilgi var, hani karaciğer yağlanması yani mevzu oysa ya da tiroid. Kadınlar ne der? Sustum sustum burama kadar geldi.
Doğru.
Burada bir enerji birikmesi olur ve tiroid olurlar ve genelde kadınlar daha fazla tiroiddir dikkatinizi çekerse erkeklere nazaran.
Hı hı. Evet.
Ya da öfke krizleri geçirirler, e, karaciğerlerinde sorun yaşarlar. Fakat bunu aslında geçirdikleri öfkeyle alakası yok. O bilgi evrende var ya, öfkeli olursan karaciğerin gider, işte kendini ifade edemezsen e, boğazlarında ya da tiroidlerinde hmm. sorun yaşarsın bilgisi yüzünden. Ve biz burada bilinçli ve farkında olmadığımız için kendi kendimizi hasta ederiz aslında. Bütün olay bu. Yapacağımız şey çok, şey çok basit, çok kolay. Her neyi algılıyorsak kendimizle ilgili, bu kime ait?
Ama bunu e, cevap vermek üzere sormuyoruz sevgili seyirciler.
Kesinlikle, kesinlikle, evet kesinlikle cevap vermek ya da bunun kime ait olduğunu bulmak için de sormuyoruz açıkçası.
Bu önemli. Soruyoruz.
Soruyoruz ve sadece enerjiyi değiştirip oradaki enerji yükünü hafifletip gönderiyoruz.
Enerji değişiyor. Harika.
Ve ben burada öfke konusuna özellikle bir değinmek istiyorum öfkeyle ilgili.
Hı hı.
E, çünkü baktığınızda hastalıkların duygusal sebeplerinin altında hep en altında öfke yatıyor.
Öfke.
Kendimize olan öfke aslında en fazlası da öfke yatıyor. Ee, birisi karşımızda bize kahkahalar atarak çok keyifli ya da sizi överek bir şey söylediğinde, eğer ki bize yalan söylüyorsa ya da bizden bir şey gizliyorsa biz bunun farkına varırız.
Gülsek bile farkındayız.
Biz farkına varırız. O da gülse de farkındayızdır ama bazen anlamlandıramayız onu.
Peki.
Anlamlandıramadığımız için de ciddi anlamda öfke patlamaları yaşarız.
Hmm, çok ilginç.
Evet, orada da yapmamız gereken aslında o işte o öfkeler bize ait oluyor o zaman. Çünkü orada biz bir şeyin farkındayız ve o öfke öfkeleniyoruz anlamlandıramadığımız için. Orada şöyle küçücük bir soru sorsak içimizden. Burada bana söylenmeyen hangi yalanlar var?
Burada bana söylenmeyen hangi yalanlar var?
Hangi yalanlar var?
Çok iyi.
Evet. Bunu sorduğumuz an zaten bizim öfkemiz dindiği gibi karşımızdaki insanın bize söylemediği şeyleri de evet ortaya dökülmeye, önümüze düşmeye başlıyor aslında.
Davranışı söyler mi? Ay bunu kocalarımıza, eşlerimize, sevgililerimize yaparsak ya da çocuklarımıza her şeyi söylerler mi bize?
E yapalım. O zaman onu <laughs> söylerler. <laughs> O zaman ona göre davransınlar.
Ya da çalışanlarımıza.
E, her şey olabilir.
Ee, burada şimdi e, çok önemli bir şey söyledi. Dünyada şöyle görüşler var. Aslında pek çok e, psikiyatristin de yaptığı çalışmalar var. Özellikle frekans yayıyoruz hepimiz. Her hücrenin, her e, organın bir titreşimi var. Her e, yiyeceğin, her gıdanın, her şeyin. E, demin Nihal Hanım bir örnek verdi. Ben de şöyle bir örnek vereyim. Bir yılanı öldürürseniz, çeşitli böyle her bölgenin bir sözü var e, Türkçe'de de. Bir yılanı öldürürseniz dünyada bütün yılanlar e, o öldüren kişiyi, yılanları, yılanı öldüren kişiyi bilir. Ya da dünyada tek başına yaşayan, mağarada yaşayan birisi ne düşünürse bütün dünya bu bilgiyi bilir. Kısacası aslında aynı Wi-Fi yayını diyorum ben ona.
Evet.
Biz ne hissediyorsak, ne biliyorsak karşı tarafa bunu sözel aktarmasak bile kızgınlığımızı ya da beynimizden geçeni bir deneyin sevgili seyirciler. İçinizden bir şey geçirin karşınızdaki kişiyle ilgili ama ters bir duygu geçirin. Size ne söylediğinize de değil ne tavırda olduğunuza bakacaktır.
Enerjisi önemli oradaki.
Enerjisine bakacaktır ve size farklı tepki verecektir. Ee, bir de dünyada frekans ve etkileşimler çok hızlandı. Herkesin genel frekansı da yükseldi seviye olarak. Bu nedenle duygularımız bedenimizi hızla etkiliyor ve karşı tarafı da etkiliyoruz. Ve en önemli konu aslında bizim genetik yapımızda o bilgi yoksa, biz daha doğru yaşıyor olsak bile çevredeki kaygı, mesela işte kadınların hakkı yeniyor.
Kopyalıyoruz.
Açlıktan ölürüz. Bu vibe'lar o topraktan da bu titras, e, titreşimler bize geçebiliyor.
Hı hı.
Ama biz bunu başımıza vay Allah'ım ne geldi değil de biz önümüzü nasıl temizleriz? Kendi günlük cümlelerimizi nasıl temizleriz?
Tabii.
Biraz çok konuştum.
Ay, hiç sorun değil. <laughs> Ne güzel oldu. Şimdi şey gibi aslında parmak izimiz gibi bizim frekansımızda.
Bize yol gösteriniz. Çok güzel.
Nasıl ki parmak izimiz tekiz, bir tane, başka aynısı yok. Frekansımız da bizim. Sadece biz o şekilde titreşebiliriz evrende.
Harika.
Başka hiç kimse ya da hiçbir varlık o şekilde titreşemez.
Unique. Tek.
Tek. Ee, bunu bir kere bilelim. Ne kadar özel olduğumuzu, gerçekten ne kadar muhteşem olduğumuzu bir alıp kabul etmemiz gerekiyor. Ve etrafımızda olup bitenlerden etkilenmemek için, frekansımızı e, yükseltmek için ilk önce neşe.
Hı.
Hani ne kadar güzel aslında atalarımız söylemiş vaktiyle. Neşeli ol ki hem sağlıklı ol hem de genç ol. Neşe enerjisi.
Ee, neşe çok önemli. Demin e, az önce arada konuştuk.
Hı hı.
Öfke aslında yaşam enerjisi ve neşe yok demek. Bir de neşeliysek, mesela Nihal Hanım gerçekten çok neşeli. Bu arada Nasibe Hanım da aynı şekilde. Ben biraz daha böyle hani kaygılı ve öfkeliyim.
Ben biraz hem televizyon değil mi ciddi duruyorum şu an ama. <laughs>
Evet, aslında çok neşeli Nasibe Hanım da aynı şekilde. Ee, öfkenin asıl nedeni yaşam enerjisinin olmaması, neşenin olmaması. Biz o enerjiyi alamıyorsak, e, evet aileden de getirebiliriz, etraftan da alabiliriz, o topraktaki insanlardan da alabiliriz ama yaşam enerjisi yoksa adrenalini yükseltmek için öfkeleniyoruz.
Öfkeleniyoruz.
Ee, ve neşeli olmak, anda kalmak.
Onu tersine çevirmek.
Neşe, devam edelim oradan, ben yine kaptım sözü.
Kesinlikle. Ee, e, e, aa, ne güzel. Ee, neşeli olmak gerçekten anda, anda soruda kalmak gerekiyor.
Nasıl olacağız neşeli?
Aslında sürekli nefes alır gibi soru sormak gerekiyor. Cevap beklemeden evrenden. Çünkü sorular bizim sonsuz olasılıklara alan açıyor. Önümüze bir sürü sonsuz olasılık getiriyor. Cevap beklediğimiz ve aldığımız an kendimizi sınırlandırmaya başlıyoruz. Sürekli soru. Mesela neşe. Ben bugün hayatımda hangi enerji olursam hayatıma daha fazla neşeyi davet edebilirim.
Harika.
Sorun ve bunu merakla. Ee, bugün ben kimim?
Ve hangi muhteşem maceralara yelken açacağım? Ya sorarken bile enerjinizin değiştiğini görüyorsunuz. Ve burada hep merak enerjisi olsun. Bir çocuk merakı gibi. Bu soruları sorduğunuz an zaten o enerji size akmaya başlıyor. Çok mu sinirlisiniz? Hiç sorun değil. Alıp kabul edin onu. İzin verin kendinize. Sonra da okey, şu an bir kaos yaşanıyor. Peki ben bu duruma daha fazla ne kadar kaos ekleyebilirim ki daha fazla neşeyi yaratabileyim? Bazen gerçekten o kaos, o savaş durumlarında evet daha fazla kaos eklemek gerekiyor.
İlginç. Tüketiyor. Evet, evet.
Çünkü ben burada çok sinirliyim, çok öfkeliyim, ay neşeleneyim havalarına girdiğinizde orada farklı bir enerji var. Orada direnç yaratıyoruz aslında.
Evet.
Direnç yarattığımız hiçbir yerde de değişim yaratamıyoruz. Bu yüzden de orada direnç yaratmamak adına o öfkeye gönüllü olmak gerekiyor. Öfkelenmeye gönüllü olmak, kabul, kavgacı olmaya gönüllü olmak gerekiyor önce.
Kabul ediyoruz önce öfkeyi.
Ondan sonra hayatımıza neşeyi davet ettiğimizde hmm. orada o direnç enerjisi olmadığı için daha kolaylıkla dönüşmeye başlıyor her şey. Ve bunu tabii ki bir kere iki kere yapmak değil, her şeyde olduğu gibi sürekli.
Harika.
An be an soruda kalarak, sürekli hayatımıza neşeyi davet ederek ve bulunduğumuz hangi duygu durumu varsa bu kime ait? Bu kadar kolay aslında. Bu stres kime ait? Geldiği yere iade ediyorum dediğimiz an bu stres kime ait?
Çok güzel. Bir daha söyler misiniz?
Geldiği yere bilinçle iade ediyorum dediğimizde de bizden gittiği gibi o stresin nereden algıladıysak biz onu bilinçle gönderdiğimiz için orayı da şifalandırmaya başlıyor. Çünkü bilincin gittiği yerde şifalanma anda başlıyor. Ve çok büyük bir katkı bu. Hem bir kendimize hem evrene. Bundan gerçekten çok daha iyi nasıl olur?
E, demin bir şey söylediniz. E, kendimize kızıp en çok kendimize öfkelenip yargılıyoruz. E, ben buna çok inanıyorum. E, en çok e, mesela kilo veremiyor ya da yüzü istediği gibi olmuyor. Aslında aynı zamanı harcadı, aynı molekülü kullandım, aynı enerjiyi kullandım. Ben diyelim iki hasta arasında fark yaratıyorsa. Bunun nedeni ben kişiye diyorum ki sen iyileşeceğine inanmıyorsun. Yani sen o moleküllerini çalıştırmadı. Ben ona gerekli molekülü koydum, gerekli malzemeyi verdim, en iyi şekilde yaptım. Ama o kişi o molekülü alıp yeteri kadar kullanmadı. Çünkü diyor ki ben hep e, işte benim botoksum tutmaz atıyorum, toksin tutmaz. Ya da dolgu bende az kalır. O bir kere ona karar verdi. Ya da işte ben kilo veremiyorum ve çok kızıyorum kendime diyor. Orada kaybediyoruz galiba.
Kişiler aynaya baktıklarında e, nasıl görünüyorlarsa aslında şöyle bir dönüp baksınlar, herkes yargılarını giyiniyor.
Bir dakika, efsane söz.
Kıyafetimiz bu. Yargılarımızı giyiniyoruz. Bir, kendimizi yargıladığımız kıyafeti giyiniyoruz.
Hı hı.
Bir de insanların bize söyledikleri ya da söylemedikleri, projekte ettikleri yargıları da sat alıyoruz, alıyoruz onu.
Yargı. Alıyor muyuz üstümüze?
Onu da giyiniyoruz. Aynaya baktığımızda aslında kendimizi beğenmiyorsak bir şekilde onlar bizim yargılarımız.
Ve kendimizi yaşlandırmanın, o kendimizi öfkelendirmenin, hatta öldürmenin bir şekilde ölüme doğru gidiyor.
Evet. Evet.
Ee, tek bakış açısı bizim ilginç bakış açısı olamadığımız yer. Aslında orası da halk dilinde hani söylemek gerekirse şu sana ne bana ne felsefesi vardır ya.
Evet.
Hani birisi bir şey der, sana ne dersin ya da bana ne dersin. O enerjiye bakın be, ne kadar hafif bir enerjidir.
Evet.
İlgilendirmez sizi, orada satın almazsınız onu. Yani gerçekten bunu söylerken içten gelir bir şekilde bu enerjiyle konuştuğunuzda o yargıları da satın almıyorsunuz aslında. Ve kendinizi aynada, olduğunuz halinizde, işte göbeğinizle, kırışığınızla alıp kabul ettiğinizde, işte o zaman biz Gönül Hocam'la ara ara konuşuyoruz.
Evet. Çok sürekli.
Yapılan işlemler muhteşem mucizeler yaratıyor. Çünkü e, geçen hafta mıydı konuşuyorduk gerçekten Gönül Hoca'yla, şöyle bir şey söyledi ki çok hoşuma gitti.
Evet.
Şimdi bizler mesela enerjiyle ya da bir takım yaptığımız elle uygulamalarla insanların bedenlerinde ve hayatlarında değişim yarat, yaratıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, Gönül Hocam ne yapıyor? Yüzümüzde aynı şekilde. O da elindeki tıbbi malzemelerle yapıyor.
Bir molekül kullanıyoruz tabii.
Fakat orada bir gerçeklik var, burada bir enerji var. Şimdi insanlar o gerçekliğe inandığı için onu alıp kabul edip bedenlerinde bunu kolaylıkla dönüştürüp değiştirebiliyorlar.
Evet.
Fakat enerjiyi, evet aslında enerjiyi görmedikleri için onu alıp kabul edemiyorlar.
Hepsinde elektron değiştiriyoruz aslında.
Aslında orada bir gerçeklik arıyorlar. Olay bu.
Aslında dış bir gücün mutlaka bizi değiştirmesi gerektiğine inanıyoruz.
Değiştireceğine inan ama aslında orada yine değiştiren kendi.
Evet, bedenin çalışması gerekiyor. O, e, verdiğimiz input'u da kolajen üretiminde nasıl tetikliyorsak onu vücudun kullanması gerekiyor.
Evet.
Ama e, yargı konusunda en çok kendimize kötü davranıyoruz galiba. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Yargı gerçekten e, bu evreni hani sürdürülebilir bir evren aslında yaratma. Çok enteresan zamanlardan geçiyoruz.
Kimseye takmadan yaşayamıyor. Yani takmamaz imkansız, süre bitiyor.
Ee, bir şey söyleyeceğim, sürenin
Bitti.
Peki ta- yargı ile ilgili bir kelime söylesin.
sonuna geldik. Yargı ile ilgili bir sonraki e, şeyde alalım.
Devam edelim.
Küçükse alalım tabii.
Yargılanmaya gönüllü olmak mıydı?
Evet, yargılanmaya gönüllü olun. Kim ne derse desin size.
Vallahi ben ödüllendirilmek istiyorum.
Harika. Bayılıyorum. Evet, ben de.
<laughs> Hayatım boyunca.
Ben de aynı şekilde ama gerçekten muhteşemdi.
<laughs> Açıkçası. Çok güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yine bekleriz inşallah.
Mutlaka bekliyoruz.
Ben sizin adınıza
Kolaylıkla.
Evet, yok birlikte söylüyoruz kesinlikle.
söylüyorum ama tabii hocam süper değil mi?
İnşallah neler mümkün en kısa zamanda. Hatta e, para realitemizi konuşuruz bir gün. Yargılarımızı ne hale getirdik?
Olabilir ama biz senden o güzel şap şeylerinden istiyoruz.
Tamam, bir sonrakinde hepimiz e, bunları takalım.
Ee,
Hatta izleyicilere de hediye edelim.
Olur.
harika.
İster misiniz? Yazın bize.
Bundan daha iyi nasıl olur?
Tamam, süper.
<laughs> Bundan da aynısı olur.
<laughs> Peki efendim. Doktor Gönül Ateşsaçan'ın bu dakikalarda konuğu Nihal Coşkun'du. Ve tabii ki programımız tüm hızıyla devam ediyor.